Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkası ekstra ile sizlerle birlikteyiz. Bugün yöresel ama yaygınlaşmasını istediğimiz bir ürünümüzle beraberiz. Doğanay Gıda'nın şalgam suyunu konuşacağız. Doğanay Gıda CMO'su Gözde Balkan, Rini Ajans ECD kurucu ortak Sercan Şenyüz ve yine Rini Ajans'tan COO Gülru Alen. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de geleneksel hep markayla başlıyoruz. Şimdi hakikaten baktığımız zaman şalgam suyu biraz yöresel de gözükse de ama hani milli içkimiz bile olabilir mi? Hani olabilir diyebileceğimiz bir şeyde, kalitede ve içecek durumunda. İsterseniz biraz Doğanay'ın marka geçmişinden bahsedelim. Yenilikler neler var ve en sonda Kırmızı Çizgi kampanyasıyla devam edelim.
Tabii ki. Öncelikle çok teşekkür ederiz bizi konuk olarak aldığınız için. Doğanay Gıda aslında temelleri 1997 yılına kadar uzanan Adana kökenli şalgam ve limonata gibi hem geleneksel içecekler hem de sirke, nar ekşisi soslar gibi sektörün aslında bu sektörlerde önemli oyunculardan, başarılı oyunculardan biri. Markanın amacı da daha çok aslında kökleri Anadolu'ya uzanan geleneksel içeceklerimizi öncelikle Türkiye sofralarında sonra da tüm dünyaya aslında ulaştırmak. Bizim markalarımıza baktığınızda, ürün gamımıza baktığınızda da aslında en yaygın ve bilinen ürünümüz bahsettiğiniz gibi Doğanay Şalgam. Burada da şalgamın aslında şöyle bir özelliği var bizim için. Dediğiniz gibi geleneksel bir ürün, yöresel bir ürün. Doğanay Gıda'nın da en büyük başarısı aslında şalgamı hem tat olarak hem de geleneksel üretim sürecine sadık kalacak şekilde endüstriyel çapta aslında üretip hem tüm Türkiye'ye hem de yurt dışındaki pazarlara ihraç edebilmiş olması. Bu gerçekten baktığınız zaman bir oyuncu olarak çok güzel, büyük bir başarı.
Mesela ihraç deyince aklıma geldi. En büyük ihracatçımız neresi mesela?
Şu an aslına baktığınızda Avrupa'da ciddi bir ihracatımız var. Almanya ihracatta aslında önemli ülkelerden bir tanesi ama genel olarak da yaklaşık 30 ülkeye ulaşmış durumdayız. Bunların içinde Kazakistan'dan Güney Kore'ye kadar birçok ülke var.
Var.
Orada da yeni atılımlarımız tabii ki olacak.
Dediğim gibi şalgam çok geleneksel bir ürün, yöresel ve çok aslında kendi yöresinde tüketilen bir ürün. Fakat biraz daha aslında Türkiye geneline baktığımız zaman ve genel içecek kategorisiyle kıyasladığımızda tüketim anlamında hala daha çok geride kalıyor.
Evet.
Biz 4 büyük ilde bir araştırma yaptık. Burada baktığınızda tüketicilerin yaklaşık %34'ü şalgamı hiç tatmamış. Tadanların da aslında büyük bir kısmı şalgamın faydalarını ya da şalgamı nerede, neyle birlikte yiyeceğini, hani okazyon anlamında kafalarında çok net bir şey yok.
Evet.
O yüzden de baktığınızda biz pazarın aslında hem rakip marka, lider markasıyız, hem de tüketicilerde paketli şalgamda da aslında bir lezzet referansıyız. Böyle olduğu zaman da aslında misyonumuz çok daha büyük ve güçlü. Biz burada kategoriyi büyütmek için aslında daha fazla tüketiciye ulaşmak, şalgamı daha çok insana tattırmak ve sevdirmek üzerine bir hedefimiz var.
Aslında sağlıklı da bir ürün. Şimdi hani kırmızı meyveler hani çok antioksidan falan filan denir ya. Yani şalgam da hem bir kök bitkisi hem de çok sağlık açısından da faydalı.
Evet, kesinlikle şalgamın ham maddesi aslında ana ürünümüz mor havuç. Mor havuç da dediğiniz gibi hem antioksidan anlamında hem de kendi hani doğal mineraller ve vitaminler anlamında çok zengin bir kök sebze.
Evet.
Bu yüzden de aslında biz biraz daha gerçekten tüketicilerin kafasında hem ürünü iyi anlatalım hem de gerçekten yemeğin lezzetini, yemeğin yanında çok güzel bir eşlikçi olduğunu anlatalım istiyoruz. Dediğim gibi hani burada aslında kategori gerçekten büyüme potansiyeli olan bir kategori. Bu potansiyeli aslında gören Taksim Kapital Özel Yatırım Fonu 2020 yılı Eylül ayında Doğanay Gıda'nın %100'ünü satın alıyor ve aslında bizim biraz daha değişim ve dönüşüm dediğimiz süreç bu tarih itibariyle başlamış oluyor ki zaten bunun da aslında ilk hani aksiyonlarından bir tanesi de bugüne kadar hiç yapılmamış bir marka iletişimi yapıp aslında kategoriyi tanıtmaktı.
Evet. Peki böyle bir marka. Aslında baktığın zaman çok güzel bir ürün gibi geliyor. Böyle bir brief aldıktan sonra ne düşündünüz yani ajans olarak biz bunu nasıl altından girer üstünden <laughs> çıkarız dediniz?
Bizim için de bayağı heyecanlı bir süreçti. Aslında birazcık da tersten ilerlediğimiz bir süreç. Tersten derken normal şartlarda işte ilk markadan brief gelir, ondan sonra içeride çalışılır, debrief süreçleri vesaire.
Hı hı.
Fakat biz bu süreçte Taksim Kapital ekibinde yeni olmasından kaynaklı o dönemde önce bir araştırma sürecine girip araştırmadan sonra hep beraber bir strateji oluşturduk aslında. O yüzden de biz işin en başından beri hep içerisindeydik. Hal böyle olunca çok da yani biz ajans olarak da çok sindirdiğimiz, yani hem brief'i sindirdiğimiz hem kreatif brief'i de ona uygun olarak yazdığımız bir çalışma süreci geçirdik.
Ve bununla beraber tabii uzun dönem bir strateji, bir projeksiyon oluşturduk. Ve gördük ki aslında şalgam kendi memleketi dediğimiz aslında Adana'da ve çevre illerde çok sevilen, inanılmaz her şeyle beraber tüketilen 7/24.
7/24 içilen bir şey yani.
Evet, yani öyle araştırma sonuçları vardı ki yani adam spordan sonra su yerine şalgam içiyorum diyor ya da kahvaltıda şalgam tüketiyor gibi çok farklı alanlarda şalgamın tüketildiğini gördük aslında ve bununla beraber de bu strateji sonra da kreatif sürecimizi ördük diyebilirim.
Şalgam. Doğru. Şimdi keyifli bir ürün. Ama belli bir sınırda kalmış bir ürünü tanıtabilmek, bunun stratejisi ve kreatif süreci dediğimiz zaman sizin ekip nasıl karşıladı, nasıl baktınız işe? Çünkü çok reklam veren de bir marka değil bugüne kadar. Hani o da zor çünkü her şeyi reklam yapmamış birine kabul ettirmek veya sunum yapmak da zor bir şeydir. Böyle bir durumda nasıl bir senaryo, nasıl bir prezentasyon yaptınız?
Evet, herkes için yepyeni bir süreç oldu tabii, hem marka tarafı için hem ajans tarafı için. Orada elimizdeki ürünün mirası aslında bize en çok cesaret veren taraf oldu. Çünkü işte biz şu ekstra aroma katılmış bir yeni bir gazozun lansmanını yapmadık. Şalgam gibi güçlü etnokültürel değerleri olan bir ürünün pazar liderinin relansmanını yaptık. Dolayısıyla orada bir kere bir sıfır <laughs> önde başladık briefle ve fikir aşamasında hayatımıza. Yani tutku hayatımıza bir kere orada girdi. Gözde Hanımlar da bahsettiler. Öncelikle sahadan aldığımız veriler, yani bunca yıldır araştırma okuyoruz, verileri şey yapıyoruz, denetliyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Gerçekten hiç bu kadar tutkulu böyle evet ya ben şalgam içmeden yaşayamam diyen <laughs> gibi böyle bir ürüne bu kadar bağlı tüketicilerle karşılaşmamıştık. Dolayısıyla orada bizim için çok daha pozitif karşılandı tabii ki içeride. Ekipteki herkes de o yüzden çok severek çalıştı ve bu tabii bunun önünde de bir şey var. Sadece markanın iletişimini değil, genel kategorinin sahiplenicisi bir markanın iletişimini yaptığımız için daha büyük bir misyon var önümüzde. O yüzden o da bize bayağı bir şey yaptı, heyecanlandırdı.
Önerim bir filmleri izleyelim. Sonra biraz prodüksiyon üstüne konuşuruz diye düşünüyorum.
Bizim sofralarımızın kırmızı çizgileri vardır. Özenle hazırlanır. Lezzetiyle, renkleriyle. Sofra hem yediğindir, hem içtiğindir.
Şalgam kırmızı çizgimizdir. Sokağın lezzetini bilen bilir. Sadece mahallelisi değil, keşfeden de bilir. Yap bir tane bana. Müşterisi ustanın el lezzetini, ustaları da siftahın kimden geleceğini bilir.
Mehmet şefim hoş geldin. Koydum buraya usta.
Çok gezenler zaten bilir. Nerede ne yeneceğini de yanında ne gideceğini de bilen bilir. Sokakta da şalgam kırmızı çizgimizdir.
Çekimler herhalde keyifli geçmiştir. Bayağı da şalgam tüketilmiştir gibi <laughs> geliyor. <laughs>
Evet, yani çok keyifli geçti. Biz tabii her zaman selebritilerle çalışırken bir çekince oluyor. Çünkü orada hem markanın talepleri, ajansın kurduğu orada bir dünya var ve hani selebriti zaten.
Ama şimdi celebrity gastronomiye hakim biri. Onun için çok zorlanmamışsınızdır.
Evet, yani tam tersi ya birçok alanda zaten bize yardımcı da oldu.
Ha. Tabii.
Çünkü yani çok fazla sektörde hem çok mutfaktan geldiği için bütün detaylarını bilen böyle şey olarak hani mecazi anlamda mutfaktan deniyor ama gerçekten <laughs> mutfaktan geldiği için bütün detaylarını bilen bir şef. Ki bizim zaten şefin seçim süreci öncelikle bu böyle şey gibi görünüyor. Hani evet bir yemek.
Ama kesin bir şef bulalım diye başladınız değil mi?
Evet, yani normalde tabii ki bir yemek eşlikçisi iletişimi yapacaksanız akla ilk gelen şeylerden bir tanesi tabii ki bunu önerme kabiliyetine ve reputasyonuna sahip bir şef bulmanız.
Evet.
Ama tabii onlarca ünlü şef var. Onların içinden herhangi bir seçim yapmak zorunda kalmadık biz. Çünkü hem sahadan aldığımız bir veriler hem de bizim içeride çalıştığımız kreatifte ortaya koyduğumuz bir duygu vardı. O da tutkuydu. Yani orada tutkulu şef öncelikle birinci şeyimizdi, bu kampanyanın birinci sac ayağıydı. İkincisi tabii ki bu yemek eşlikçileri diye bahsettiğimiz şey, o Türk damak tadına ne kadar uygun olduğunu şalgamını anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yine Türk yemekleriyle dünyada ünlü olmuş bir şef var. Aynı zamanda uzun süredir program yaptığı için ve haftanın 5 günü Türkiye'nin en popüler programlarından birinde sürekli yemek eşlikçileri, yemek önerileri bulunduğu için bizim için tek seçenek oldu ve çok da doğru seçenek, hem de prodüksiyon sürecinde de sonrasında aldığımız yorumlarda da zaten çok da doğru bir tercih yaptığımızı anladık.
Evet. En popüler program derken bizim programdan bahsettin herhalde. <laughs> Peki çekimlerden sonra nasıl buldunuz böyle bir uzun süre tabii reklam yapmamış bir marka, bir yenilenme, bir ortak, işte böyle bir heyecanla birlikte ilk tepkiler nasıl geldi? Bir de nasıl bir mecralamayla girdiniz?
İlk tepkiler tabii ki hani sıfırdan hani kategoriye yapılan da bir yatırım olduğu için çok olumlu tepkiler var. Burada şey olarak bahsetmedik ama son Effie töreninde de aslında içecek kategorisinde
Ah, evet onu unuttuk ya, tebrik ederiz
Evet.
Altın Effie kazandı kampanya.
Altın Effie için. Hepinizi.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Baktığınızda da hani hem sonuçta sahiplenme anlamında bizim kendi hani içimizde çok büyük zaten bir başarı hikayesi var. Bizim hani tonaj satışlarımıza çok ciddi yansıdı. %20'nin üzerinde bir büyüme gerçekleştirdik ki aslında baktığınızda 2021 yılı için içecek kategorisi de gerçekten çok iyi bir büyüme. Onun dışında ama tabii ki
Aslında pandemi süreci de vardı falan filan tabii. O bakımda.
aslında evet pandemi hani bu da dışarıdaki hani yemek eşlikçisi olduğu için aslında o anlamda baktığınızda bile biz hani o kanaldaki aslında ürünlerimizde de büyüme sağladık.
Evet.
Evde, hanede tüketilen aslında ürünlerde de %50'nin üzerinde bir büyüme gerçekleştirdik 2021 yılında. Bunun dışında bizim için tabii ki markaya ilk defa yapılan bir yatırım olduğu için hani marka değerlerine de çok güzel katkıları oldu. Biz bu reklam öncesinde yaptığımız araştırma versus sonrasında yaptığımız araştırma akla gelen marka olma skorlarında da böyle 6 puanlık güzel artışlar yakaladık. O yüzden de tabii ki zaten hani bunu dediğim gibi bir sürdürülebilir bir büyüme ve başarının peşindeyiz. O yüzden hani tek atımlık bir şey değildi bu kampanya. Sonuçlar gayet güzel. Şimdi Sokak Lezzetleri kampanyası da yayına girdi. O da aslında biraz daha güçlendirecek bizim iletişim kanadını. Baktığınızda da tüm mecraları aslında kullandık. Ana iletişim kanalı televizyon olmak üzere hem online'da hem dijitalde, outdoor'da güzel kampanyanın da aslında 360'ını örmüş olduk. Bundan sonrası da bu şekilde devam edecek.
Aslında program öncesi konuşuyorduk. Şimdi üniversite etkinliklerinde de olacaksınız. O da güzel bir çalışma diye düşünüyorum.
Evet. Çünkü dediğim gibi hani gerçekten ürünü tatmayan çok büyük bir kitle olduğu için aslında biraz daha gerçekten o bariyeri, hani tadım bariyerini de kıralım.
Evet.
Bir tatsınlar, sevsinler, ondan sonra zaten satın alım gerçekleşecektir diye düşünüyoruz. O yüzden gençlere de alternatif bir içecek olarak bahar şenliklerinde özellikle ürünümüzü tanıtmaya başladık.
Peki yeni kampanya, yani sokak aktiviteleri dışında yaza doğru düşündüğünüz bir şey var mı?
Yazdan sonra aslında yine düşündüğümüz biraz daha şalgamı, faydalarını, biraz daha nasıl bir içecek olduğunu anlatacağımız bir iletişim planlıyoruz.
Daha eğitici türde mi?
Biraz daha evet eğitici türde ama sonrasında biraz daha hani stratejimizi şu an daha dediğim gibi kategoriyi büyütmek üzerine kurduğumuz için iletişim kampanyalarımız da devam edecek.
Aslında yurt dışı baktığınız zaman birçok mecra var. Mesela spor olsun, şey olsun, yani buralarda düşünülebilir diye bakıyorum yani. Çünkü ben de hani bu tip sponsorluklarda yeni markalara bir takım öneriler falan yaptığımız zaman yani böyle yani Euroleague bile neden olmasın diye aklımdan geçti yani.
Yani aslında birazcık önce önümüzde bazı dersler var. Bu içeceği birazcık daha ülke içerisinde, o az evvel de Gözde'nin söylediği gibi hala bariyer, yani kullanım açısından hala bariyerleri olan belli bir kesim için. Ama insanların tükettiği zaman da sevdiği bir ürün.
Mesela o bariyer dediğiniz nasıl bir şey? Yani bilmediği için mi, tanımadığı için mi?
Evet, hiç içmemiş ve uymayacağını düşünüyor damak tadına. Ama tükettiği zaman da aslında pozitif, evet, birazcık aslında orada denettiriyor olmak kıymetli ve önemli bizim için.
İyiymiş. Mesela bir tanıtım tırı falan aklıma geliyor şimdi böyle <laughs> Anadolu'ya çıkacak tadımlık bir şey. Güzel olabilir diye düşünüyorum.
Evet, neden olmasın?
Marketlerde yapıldı tadım aktiviteleri zaten.
Evet, söylerim.
Ha öyle
Evet.
Evet, evet, corner.
Yani Gür'ün de deneme bariyeri diye bahsettiği şey, şimdi şalgam çok ritüelistik bir içecek. Birinci sosyalleşme dönemi dediğimiz bir dönem var ve o dönemde aslında biraz damak tadı oturuyor çocukların. Genelde Adana, Mersin, Gaziantep bölgesinde babası, amcası, annesi onunla birlikte bir anıyla birlikte o şalgamı tatmış ve daha sonrasında da işte dışarı çıktığında okul önünde satın alabilmiş. İşte devamında bütün yetişkinlik sürecine kadar tüketmiş ve bunu da alışkanlık haline getirmiş bir kitle var. Dolayısıyla bunlarda sıkıntı yok ama hiç tatmamışlar için tuzlu bir içecek.
onlarda sıkıntı yok zaten.
Bir kere yani tuz ve içecek yan yana geldiğinde bunlar
Ama o tuz kendi naturunda var değil mi?
tabii.
Yani
Evet ama biraz daha hani Sercan'ın anlattığı orada baktığınızda içecekten hani ayran haricinde genel bir beklenti hep biraz daha tatlı tat profiline gidiyor olması.
Evet.
Burada hani biraz daha o anlamda nasıl diyeyim daha unik bir tadı var şalgamın.
Evet.
O anlamda aslında birazcık bizim için hani denetmek kıymetli. Çünkü biraz daha içtikçe de tada da alışıyorsunuz. Sonra zaten vazgeçemiyorsunuz.
Evet.
Ben bugün bizi izleyenlerin kesin tadacağına <laughs> inanıyorum yani.
Yani mutlaka zaten hem tüketici araştırmalarından da diğer rakip içecekleri. Şimdi biz kendi kategorimizde evet lideriz. Bizim şu an hani, yani rakip olarak aldığımız diğer sofrada yemeklerin yanında tüketilen diğer içecekler, işte gazlı şekerli grubu var.
Rakip yok.
Onların hepsinden çok daha sağlıklı ve Kolay içilebilir olduğunu düşünüyor zaten tüketiciler de. Biz de bunları daha fazla insana anlatmak istiyoruz zaten. Yani bakın işte sadece şu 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 yemeklerle sınırlı kalmayın. Bütün yemeklerle zaten yakışıyor demek istiyoruz. O yüzden böyle lezzetli bir film yaptık.
Sosyal medyada nasıl bir kampanya yürüyor? Yani belki bu söyledikleriniz hani biraz sosyal medyada daha böyle videolarla falan hani yaş gruplarına veya işte yeme içme alışkanlıklarına
Influencer iletişimi yapılmıştı aslında kampanyayla beraber. Orada biraz yemek eşlikçisi olarak konumlandığı için aslında şöyle yemeklerle hep araştırma sonuçları da bize bunu gösterdi. Şalgamı tüketenler yemeklerle beraber evet iyi gittiğini söylüyorlar.
söylüyor.
Orada bizim ihtiyacımız olan şey birazcık daha o zihin kancasını atmaktı aslında. Yani akla gelen içecek olma durumunu yaratmaktı. Bizim de iletişimlerimizde hep önem verdiğimiz nokta buydu. Yemek yanı konumlandırması üzerinden hep gittik iletişimlerde de. Ve işte o tutkuyu birazcık daha hem markayı hem içeceğin tutkusunu da insanlara yansıtmaya çalıştık. Aslında bu topraklarda diye başlamayan <laughs> ama bu topraklarda olduğunu söylediğimiz bir ürün.
Hatırlatmak.
Evet, evet.
Filmde de dikkatimi çekti. Değişik yemeklerle de çekimler var.
Evet.
Yani hamburgerinden işte pilavına falan filan. Yani her yemekte şef içilebileceğinden bahsediyor. Peki son dakika içindeyiz. Son söz ben kapatayım demiştin. Son söz olarak neler diyeceksin? Nasıl bir yenilik
Evet, bu bahsettiğim gibi biz güzel bir dönüşümü başlattı aslında Doğanay markası. Bundan sonra da ilk önemli hani hedef tabii ki burada fermente içeceklerin aslında tüketimini arttırmak. Bunun için iletişimlerimiz, bütün tüketici aktivasyonlarımız devam edecek ama bununla da yetinmeyeceğiz. İnovasyona da çok önem veriyoruz. Yine burada hani Türkiye'de ilk kez endüstriyel olarak yapılabilecek fermente içeceklerde aslında gücümüzü ve öncülüğümüzü ispat etmek istiyoruz. O yüzden dediğim gibi sürdürülebilir büyüme ve başarı bizim için öncelikli. O yüzden de başladığımız bu güzel marka yatırımı, iletişimlerimiz hız kesmeden devam edecek.
devam edecek? Efendim ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Böylece milli içkimiz şalgamı tanımış olduk. Tavsiye ediyoruz efendim. Hepinize iyi pazarlar. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.